Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
İyi günler arkadaşlar. AYT birinci test vektörlerle devam ediyoruz. Birinci soru. Vektörlerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bir soru var. Yönlü büyüklüklerdir. Evet, vektörler yönlü büyüklüklerdir. Diğer özellikleri değiştirilmeksizin başlangıç noktası başka bir yere taşınırsa vektör değişmiş olmaz. Evet, vektörlerin başlangıç noktasının başka bir yere taşınmasına taşınabilirlik denir. Taşınabilirliği biz vektörleri uzayda bir yerden başka bir yere taşımak ve onunla bir işlem yapmak amacıyla ne yapıyoruz? Zaten yapıyoruz. Bu özellik de vektöre ait bir özelliktir zaten. Üçüncüsüne bakalım arkadaşlar. Skaler bir sayı ile çarpılan vektörün doğrultusu değişmez. Evet, sayılarla çarpmada mesela bir vektör k vektörü ise k vektörü dediğimizde bunun sadece büyüklüğü değişmiş olur arkadaşlar. İşte bir birimse iki birime çıkmış olur vektör. Eğer eksi 2k vektörü ise arkadaşlar vektörün yönü değişir ancak doğrultusu yine değişmez. Dolayısıyla bize doğrultusu kavramı geldiği için yönle karıştırılmaması gerekiyor bunun. Üçüncü öncül de bu nedenle doğrudur. 1, 2, 3 doğru cevap Edirne oldu. İkinci soru. Eşit bölmelendirilmiş sistemde bulunan F kuvveti K, L eksenlerindeki bileşenleri FK ve FL'dir. Buna göre F, FK ve FL kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde bir soru sorulmuş arkadaşlar. Eksenlerimiz K ve L eksenleridir. Benim vektörlerimi bileşenlere ayırabilmem için arkadaşlar mesela dik koordinat eksenini hatırlatalım. Y ve X gibi. Vektörün iki eksenin arasında bir yerde olması lazım. Benim eksenlerimin dışında kalmış. Dolayısıyla şuradaki L ifadesini ben ne yapacağım? Götürüp şuradaki uca yazacağım. Yani burada olmasıyla bu yazının burada olmasında bir fark yok. Dolayısıyla bir F vektörünü böylelikle K ve L eksenlerinde bileşenlere ayırabilirim. İkisinin arasına düşmesi gerekiyordu arkadaşlar. Ancak burada K biraz daha uzatılabilir. Birim eklenebilir. Bizim vektörlerimizi arkadaşlar bileşenlere ayırmada farklı eksenlere göre bileşenlere ayırmamız için bu eksenlere paralel çizgiler çizeceğiz. Bunun için bir uzunluk kırmızı kalemimizi alıyoruz. Mesela K ekseni kırmızı bir eksen olsun. K eksenine paralel çizerek L eksenine doğru gidiyorum. L eksenini kestiğim yere bir nokta bırakıyorum. Aynı şeyi de bu sefer diğer eksen için L eksenine paralel çizeceğim. L ekseni gördüğünüz gibi maviyle çizdiğimizde birebir gidiyor. Birebir giderek ne yapıyorum? Kırmızı ekseni bu sefer kestiriyorum. Kestiğim yere kadar bir nokta bırakıyorum. İşte arkadaşlar bu kestiğim, oluşturduğum paralel kenarın şu kenarları, mavi ve kırmızı kenarları benim bileşenlerim oluyor. Mesela burası FK ise burası 4 birimi gördüğünüz gibi. FK 4 birimi oldu arkadaşlar.
FL de arkadaşlar şu maviyle gösterdiğimde FL bileşeni. Bunu da ok şekline getirebiliriz. FL'de gördüğünüz gibi kök 2 birimden 2 tane gelmiş. Yani FL'ye 2 kök 2 birim demiş olurum. F ise arkadaşlar dikkat ederseniz bu da 2 kök 2'dir. Yani benim bileşke dediğim F kuvveti aslında o da 2 kök 2'lik bir birime sahiptir. İşte fizikte iki kuvvetin bileşkesi FK ve FL gibi bu kuvvetlerden birine eşit olan bir bileşke sunabilir bize. Bu çünkü vektörel toplam arkadaşlar geometrik bir toplamdır. 2 artı 3 yine 2 edebilir yani. Ya da 2 kök 2 artı 4 yine 2 kök 2 yapabilir. Bu vektörlerin kendi doğal durumudur. FL ile F eşit. Burada FK'nın büyük olduğunu söylemeliyiz. L eşit F arıyorum. L eşit F, K büyük. Evet, D seçeneği doğru olmuş oldu. Üçüncü soru. O merkezli çember üzerinde ve aynı düzlemde bulunan KLM vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bir soru soruldu. Çemberimizin hemen merkezinde bir M vektörünü göstermek istiyorum. M vektörü yarıçap boyutunda mutlak değerce çizersem bu R yarıçapı boyutunda bir vektördür. K vektörü ise dikkat ederseniz boyca iki yarıçap boyundadır. Çünkü çap uzunluğudur. O zaman K vektörünün mutlak değer içine alınmasıyla da bunun iki yarıçap olduğunu söylemeliyiz. Ama L için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Çünkü L arkadaşlar iki tane yarıçap uzunluğunun dik kesişmesi nedeniyle burada arkadaşlar ikizkenar dik üçgen olması nedeniyle uzunluk kök 2'ye denk gelir. R kök 2 kadardır yani. L'nin boyu da R kök 2'dir demek durumundayız. Buna göre diyor yargılardan hangileri doğrudur? K eşittir 2L diyor. Şimdi K'ya bakıyorum 2R, L'ye bakıyorum R kök 2. Bu bunun iki katı değil zaten. Yönlerine bakıyorum, yönleri tutuyor ama iki katı değil. Çünkü ben L'nin iki katını aldığımda 2 kök 2 R olacaktı. Bu K'ya eşit olmayacaktır. Yani bu K'ya büyüklükçe K'nın büyüklüğünde değildir. Dolayısıyla birinci öncül yanlıştır. M K bölü 2'dir diyor. M arkadaşlar K yönünde ve doğrultusunda olmayan bir vektördür. Yani aykırı bir doğrudur. Mesela şurada bir 45 derecelik açı var en azından aralarında. Dolayısıyla M ile K arasında direkt eşitlik bir ifade kuramazsınız. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Yarısına eşittir ama büyüklükçe eşittir. Yani şu bir doğru ifade olurdu mutlak değerce ama bu şekilde bir ifade yanlış oldu arkadaşlar. Büyüklükler arasındaki ilişkiye bakarsak K en büyüktür diyor. Evet, 2R büyüklüğündedir. Sonra L büyüktür. R kök 2 idi biliyorsunuz. M de R'de. Evet, bu doğru cevap oldu. D seçeneği doğrudur. Cevap B'dir arkadaşlar. Dördüncü soru. Vektörlerin özellikleriyle ilgili. Yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Doğrultuları aynı olan iki vektörün yönleri de aynıdır şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar bir yol düşünelim.
Mesela Ankara-İstanbul yolu gibi düşünün. Bir araba işte İstanbul'a gidiyor, bir araba Ankara'ya gidiyor. Yönleri farklı farklı. İstanbul ve Ankara olsun. Yönleri zıt yani bunların. Ama doğrultuları, doğrultu arkadaşlar güzergah anlamına gelir. Yani güzergah, bir doğru boyuncaki güzergaha diyoruz. Düz bir çizgi üzerindeki. Dolayısıyla bu iki arabanın hızları eşittir diyemiyoruz. Vektörlerin yönleri farklıysa o zaman doğrultuları aynıysa vektörlerin yönleri de aynıdır diye bir şey çıkaramayız. Bu doğru cevap değil. Yönleri aynı olan iki vektörün doğrultuları da aynıdır. Bu doğru arkadaşlar. Diyelim ki bir K arabası var burada. Bir L arabasıyla zıttı ama bir de M arabası olsun. K arabasıyla M arabası aynı yönde İstanbul'a gidiyor olsunlar. Ve bunların hızlı büyüklükleri de eşit olsun. O zaman bu iki aracın yön ve doğrultuları aynı olmuş olur. İkinci öncül de doğru olmuş oldu. 3. Büyüklükleri eşit olan iki vektörün yönleri de aynıdır. İşte demin konuştuğumuz gibi K ve L araçlarımızın hızları işte 100 km saat İstanbul'a gidiyor birisi. Bir aracımız da Ankara'ya gidiyor. O da 100 km saat hızla. Aynı doğrultuda gidiyorlar ama arkadaşlarım büyüklükleri eşit olsa da iki vektörün yönleri de aynı olacak diye bir şey yok. Bu bilgi de ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. Yani büyüklükleri eşit olan iki vektörün yönleri aynı olmayabilir. Kesinlikle doğru olan yalnız 2'dir. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Beşinci soru. Aynı düzlemde bulunan uzunlukları eşit vektörlerle oluşturulan 1, 2, 3 numaralı sistemler şekildeki gibidir. 1, 2, 3 numaralı sistemlerin bileşkelerin sırasıyla R1, R2, R3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlarım burada vektörler eş vektörlermiş, bunu söylemiş oluyor. Eşit vektörler. İkisi de F, F kuvveti ise mesela bunların bileşkesini bulacağımız zaman aradaki açıyla ters orantılı olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bileşke açı ile ters orantılıdır. Yani 0 derece açı altında bileşke en büyük değerine ulaşır. Açı büyüdükçe bileşke küçülürdü. Şurada 60 derecede eşit iki kuvvet varsa biliyorsunuz bileşkenin değeri bunlardan birinin kök 3 katına eşit olur. F kök 3'tü. İkinci şeklimize bakalım arkadaşlar. İkinci şeklimizde taşınabilirliği kullanarak iki vektörümüzün baş başa değil, okucu okucuna değil baş başa gelmesini sağlamaya çalışıyoruz. Şu şekilde. Yine vektörler arasında 60 derece var. 60 derece açı altında iki vektörün bileşkesi ki F, F ise arkadaşlar eşit vektörlerde yine F kök 3 olacaktır. Dolayısıyla birinci bileşkemiz R1 ile ikinci bileşkemiz R2 eşit olmuş oldular. R1 eşit R2 diyebilirim. Üçüncü şekle bakıyorum arkadaşlar. Açı 120 derece. İki vektör baş başa geldiğinde açı 120 derece ise bileşke bunlardan birine eşdeğer olur arkadaşlar. Şu paralel kenar kuralına göre bileşke bulma işlemimizde R eşit, yani R3 eşittir F'e eşdeğer olacaktır. Kendine eşdeğer olacaktır. Yani R1 ile R2 F kök 3 iken R3 F kadar değerde oldu ve küçük değer aldı. Dolayısıyla cevap C seçeneği arkadaşlar. Altıncı soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran noktasal O cismine yatay düzlemde bulunan F1, F2 kuvvetleri şekildeki gibi etki etmektedir deniliyor.
F1, F2 kuvvetlerine ek olarak F3, F4 ve F5 kuvvetlerinden hangileri tek başına uygulansa cisimlerin hareket doğrusu değişmez denilmiş. Şimdi bu cisim arkadaşlar öncelikle F1 ile F2'nin etkisindedir. F1 burada, F2 burada. Bu etkide bu cismin hareket doğrultusu nereye doğrudur? F3'ün üzerine çakışmaktadır. Ve cismin bileşkesi de F3'e eşdeğer bir bileşke olarak karşımıza çıkar. Paralel kenar kuralında bunu görebiliriz. Bunlardan hangileri uygulanırsa hareket doğrusu değişmez diyor. F3'e uygularsak arkadaşlar bileşkemiz iki katına çıkar. Şuralara kadar gelir. F3 de ucuna ekleneceği için. Hareket doğrultusu değişmez. Cisim hızlanan hareket, ivmeli bir harekete neden olur ve aynı doğrultuda hareketine devam eder. Yani F3'ü alabiliriz burada arkadaşlar. F4'ü aldığımızda ne olur ona bakacağız. Yani siz F3'ü göstermiş olduyduk demin. Şimdi biz F3 yerine burada F3'ü düşünmesek sadece F4 olsa bizim bileşkemiz biliyorsunuz F3'ün üzerine çakışık da F1 ile F2'nin bileşkesi. F3 kadar bir R bileşken var. F4 ise bunu ne yapıyor arkadaşlar? Tamamen götürüyor. Bu cisim önceden harekete başlamış V hızıyla hareket eden bir cisimdi. Ve ben belli bir süre sonra, F4'ü de uygularsam o zaman bu cisim hareket doğrultusunu değiştirmez ama sabit hızda kalır. Yani net kuvvetin sıfır olduğu durumdur. Bileşke sıfır olmuştur. Ama hız sabit kalır. Çünkü Newton yasasınca biliyorsunuz bir cismin üzerine etkeden net kuvvet sıfırsa cisim hareketini korur denir. O halde F4 ile F3'ü ne yapabiliriz? Alabiliriz. Doğru cevap B seçeneği arkadaşlar. 7. soru. Şekildeki eşit bölmeli sürtünmesiz sistemde O noktasal cismi F1, F2, F4, F1, F2 kuvvetlerinin etkisinde ve sabit hız ile hareket etmektedir deniliyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Daha evvelden de konuştuğumuz gibi F net sıfırsa bir sistemin üzerinde cismin hızı korunur ve bu hız sabit hız olabilir. O zaman bizim buradaki cismimize O noktasal cismin üzerine etkeden bileşke sıfır olmalıdır. F1'e zıt yönde bir kuvvet düşünmem gerekiyor. F2 gibi. O zaman bu kuvvet F1'e büyüklükçe eşit, yönce zıt olmalıdır ki onu sıfırlasın. Şimdi sorumu geçiyorum. Cisme etkeden net kuvvet artı x yönündedir. Cisme etkeden net kuvvet sıfırdır arkadaşlar. Bir yönü olamayacaktır sıfırın. Dolayısıyla birinci yanlış. F1, F2 kuvvetlerinin büyüklükleri eşittir. Evet, yönce zıttırlar ama büyüklükçe eşittirler. F2 kuvveti cismin hareket yönüyle zıt yöndedir. F2 kuvveti hareket yönünde zıt yönde değildir. Sabit hızlı giden bir cisim için bunun önemi yok zaten arkadaşlar. Cisimde kuvvetlerin dengede olması önemli. Dolayısıyla hareket yönüyle zıt da kesinlik arz etmiyor. Yalnız iki doğru cevap arkadaşlarım. 8. soru. Aynı düzlemde bulunan KL vektörleri için K artı L M'ye eşit, K eksi L N'ye eşit bilgisi bulunmaktadır. Buna göre eşitliklerden hangileri tek başına doğru olabilir şeklinde bir soru soruluyor.
Arkadaşlar M N'ye eşit, yani K ve L'nin toplamıyla K ve L'nin farkı N'ye eşit olan bir durum olabilir mi diye bakıyorum. Arkadaşlar bu dik açıda belki birbirine eşit olabilir. Mesela 3 ve 4 K ve L vektörleri olacağı için bunlara isim şöyle verelim. K ve L'nin birimlerini 3 ve 4, 3, 4 kuralına göre, 3, 4, 5 kuralına göre açıklayabilirim. Bunun için L'ye 4 verdim, K'ya 3 verdim, dik açı verdim. Bunların bileşkesi ne verir arkadaşlar size? Şöyle bir M vektörü verir. Bu 5'tir arkadaşlar şu şekilde. Yani bu K artı L'dir. K artı L. K artı L M'yi verdi. Peki ben buradan K eksi L'yi bulduğum zaman ne tarafa doğru olacak fark vektör? Arkadaşlar K eksi L vektörü de K'ya doğru bakan bir vektördür. O bir dikdörtgenin köşegeni M'di biliyorsunuz burada bileşkeydi öncesinde. Burada da diğer çaprazdan gelen bir dikdörtgen bileşkesi K eksi L'ye eşdeğer olur. Birinci şıkta denmiş ki arkadaşlar M N eşittir denmiş. M ile N'nin büyüklükçe eşit ama yönce farklı olduğu için bunu ne yapamayız? Doğru kabul edemeyiz. Yani böyle bir şey olsa bile arkadaşlar yönleri farklı olur bu iki vektörün. Bunu alamayız. Ama M ve N'nin büyüklükçe eşit olduğu şıkka gelince üçüncü şık bu arkadaşlar. Bunu doğru kabul edebiliriz. Peki L ile M eşit olabilir mi? Yani bir vektörün bileşenlerinin eşit olması durumu nasıl mümkündü arkadaşlar? Bunu 120 derecede anlatmıştık önceki sorularda arkadaşlar. Eşit iki vektörümüz olsun K ve L. 120 derece açı olsun arkadaşlar. Bunların bileşkesi R'dir biliyorsunuz. Yine R de bunlara eşittir. K eşit L olabilir. Yani burada hepsi birbirine eşit olduğu için bileşkemiz M olursa arkadaşlar, bu bileşkemize biz M vektörü dersek K ile L'nin bileşkesidir. Aynı zamanda 120 derecede bunlar birbirlerine de eşit oluyorlar. Dolayısıyla L'ye de eşit olabilirlik var. Hangisi doğru olabilir denmiş. 2 ve 3 doğru cevap arkadaşlar. D seçeneği.